Herkese merhabalar. Hi everybody. Unuttunuz mu? Eskiden böyle bir sloganım vardı. Ben unutmuşum. Sizler değil. Her ne zaman, her nerede beni izliyorsanız herkese selam olsun. Bugün Filiz'in mutfağından muhteşem bir tarif gelecek. Hazır olun. Herkesin yiyebileceği her damak tadına uygun ve e, besleyici ve sağlıklı bir waffle yapacağız. Biraz sonra bekleyin. Hemen waffle'ın hızlı bir şekilde yapımına geçelim. Öncelikle yumurtayı ne yapıyoruz? Çırpmak lazım. Bu waffle'ı her yerde yapabilirsiniz arkadaşlar. İlla bir ofis, iyi bir mutfak, profesyonel eşyalar olmasına da gerek yok. Biz biraz görsellik olsun diye zenginleştirdik <laughs> masayı ama siz bunu iş yerinde de yapabilirsiniz. Kulüpte sayımız çok. Kaç kişiyiz maşallah. O yüzden ben en iyisi üç yumurta kırayım.
Bayağı kalabalığız başkanım, doymak da bilmiyoruz.
Evet. Ya bir de waffle'ın tadını sen ilk defa mı yiyeceksin?
Evet evet, ben ilk defa yiyeceğim.
Gör. Gör bak nasıl, bir daha da bırakmayacaksın. Ara öğün olarak yiyebilirsiniz. Yemek yerine yiyebilirsiniz. Sabah kahvaltı yerine yiyebilirsiniz. Çünkü tamamen içinde zararlı olmayan, e, sağlıklı olan her şey var. Herbalife ürünleri var. Burada da bir ürünlerimin reklamını yapayım. Yumurtayı koydum, çırptım. Normalde bunu şekerle de yapabilirsiniz ama biz çok şeker tercih etmiyoruz. Bal en sağlıklısı. Güzel bir şekilde bir kaşık tercihinize göre çok şeker kullanmamanızı öneririm. Damak tadınız tabii ki burada çok önemli ama ürünlerin içerisinde de e, lezzet olduğu için çok şekere ağırlık vermiyor sevgili arkadaşlar. Hemen şöyle kaşığımı da bir kenara koydum. Balla karıştırıyorum. Hemen peşine süt ekleyeceğim. Bakalım bakalım ne olacak. Şuraya hemen bir tabak lazımdı sevgili asistanım İnci. Seni asistan ilan ettim. Ben evde de yemeği böyle yapıyorum arkadaşlar. Hiç ölçüm yok. Tamamen göz kararım. Herhalde biraz eski olmanın, yaşlı olmanın verdiği şey var. Şimdiki,
Estağfurullah başkanım, gayet gençsiniz bence.
şimdiki gençler ne yapıyor? Ölçüyle yapıyor her şeyi. Bir de mutfak tartıları var. Biz yok, göz kararı. Hatta bıçakla bile doğramıyorum evde sebze yemeği yaptığım zaman elimin lezzeti geçsin diye. Zeytinyağımı da koydum. Burada biraz zeytinyağını fazla kaçırdım. Ama siz biraz daha az koyabilirsiniz. Sevgili arkadaşlarım. Şimdi ne koyacağım? Bu waffle'ı farklı kılan Herbalife ürünleriyle yapıyor olmam. Sağlıklı, besleyici bir waffle yapacağız. Öncelikle waffle'ın içerisine un yerine Hartwell koyuyorum. Hartwell'in özelliği lif içeriyor. İnanılmaz zengin bir ürün lif açısından. Un yerine koyabilirsiniz, çorbalarınıza koyabilirsiniz. Evde e, salatalarınıza sulandırıp koyabilirsiniz. Keklerinize, poğaça, her şeye koyabilirsiniz bunu. Dediğim gibi onu da ölçüsüz yaptığım için kaç ölçü vereceğim siz artık kendinize göre ayarlayın. Kişi sayısına göre de ayarlayabilirsiniz. Şu ölçüyü çıkardım.
Ağırlıklı ürün kıvam versin diye kullandığım ürün bu. Sonra güzel tat versin diye Herbalife'ın şeyi var. E, multifiber lifi var. Elma aromalı. Ondan da biraz katacağım. Bu tercihe göre değişir. İster koyabilirsiniz, ister koymazsınız ama ben seviyorum bunu. Aynı zamanda lif anlamında zengin olsun diye. İçinde ölçekler olduğu için beni biraz engelliyor ama sorun yok. Şöyle koyuyorum, sen toplarsın değil mi?
Tabii tabii başkanım. Siz yeter ki bizim waffle'ımızı yapın.
<laughs> Şimdi işte Herbalife'ın her türlü şey gibi, haşlanmış makarna gibi düşünün. Bazıları kıymalı, salçalı, işte sade, tereyağlı sever ya. Herbalife'ın shake'i böyle bir şey, vanilyalı. Her şeye uyar. Keke de koyabilirsiniz, meyveli de yiyebilirsiniz. Sütle de, suyla da her şeyle karıştırabilirsiniz. Waffle'da ben vanilyalıyı tercih ettim. Fındıklı da yapabilirsiniz. Herbalife shake'inin çikolatalı da yapabilirsiniz. Tamamen damak tadınıza göre biraz kıvamına bakayım, sonra tekrar ekleme yaparım. Aroma versin diye ve kabarsın diye e, şekerli vanilya koydum. Zararlı olarak gördüğümüz bu. Muhteşem bir kıvamına, kıvama geldi. Pişmeye hazır. Yalnız benim bir farkım daha olsun istiyorum. İçine Herbalife'ın protein barı dediğimiz çikolata tadını istiyorum. Ee, bir ürün daha ekleyeceğim. Şöyle küçük küçük doğradım. İçine atacağım. Hem güzel lezzet versin. Normalde bunun içine belki damla çikolata da atabilirsiniz ama kaloriyi yükseltiyor. Herbalife'ın protein barı yüz otuz dokuz kalori ve on gram protein içeriyor. Daha sağlıklı, dediğim gibi daha besleyici. Şöyle hepsini de atıyorum. Her bir waffle e, parçasına bir tane gelecek şekilde e, koyabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Afiyet olsun, bakalım. Pişince göstereceğim size. Evet, waffle'ımız pişti. Ben önden lezzetine baktım. İnanılmaz. Şimdi bu da tercihe göre ama biraz sanki şey gibi hissediyor. Bir tık daha şekerli olsa daha güzel olur diyorsanız şöyle çok az, hafif bir bal gezdiriyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Çok az. Kaloriyi de yükseltmemekte fayda var. Tercihe göre sade de yiyebilirsiniz. Meyveli de koyabilirsiniz. Güzel. Ben muz eklemek istiyorum. Sizin yerinize yiyeceğim, merak etmeyin. Yaptığınızda göreceksiniz lezzetin farkını. Şeftali istediğiniz zaman benim en favori meyvelerimden şeftali. Şöyle bir tadına bakayım. Ne diyorsun?
Bence de bakın.
Ya muzlu bakayım önce. Çok hafif. İnsan yedikçe yemek istiyor. Hmm.
Başkanım biz de tadını çok merak ettik. Geri kalanını biz mi yesek?
Hmm. Bu benim, içeridekiler sizin olsun. Afiyet olsun.